Bir YouTube kanalı kurdun, videolar çekiyorsun ve izlenmek istiyorsun. Aynı zamanda büyük şirketler seninle iletişime geçsin ve ürün göndersinler diye bekliyorsun. Peki bunun için sen ne yapıyorsun? Merhaba, ben Mesut Çevik. Teknoloji ve Hayatlar Gündem konularını değerlendirdiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bana oldukça fazla sorulan iki soruya net bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Bunlardan ilki, bir YouTube kanalı kurdum. Bunu nasıl büyütür, nasıl daha fazla izlenmeye ulaşırım? Bir diğeri de nasıl olur da şirketlerle iletişim kurar, onlardan sponsorluk alır, ürün temin ederim. İki soru da birbirleriyle oldukça fazla iletişim içindeler. Tabii ki ilk soru en önemli kısım. Yani nasıl daha fazla aboneye ve izlenmeye ulaşırsınız? Değişen konjektür gereği artık YouTube bir meslek olarak görülüyor ve daha fazla insan her gün YouTube'da bir kanal açarak içerik yüklemeye başlıyor. Bu içerikler de düzenli aralıklarla yükleniyor ve istenen şu: daha fazla aboneye ulaşalım, daha fazla izlenme olsun, daha sonrasında sponsorluklar gelsin, ürünler gelsin, bu artık benim mesleğim olsun. Evet, gerçekten de güzel bir iş. Aslına bakarsanız bu işin çok da zor olduğunu söyleyemem. Yani dışarıda yapılabilecek çok daha zorlu işler mevcut ve eğer YouTube'da iyi izlenmelere, iyi abone sayılarına ulaşırsanız, çeşitli sponsorluklar elde ederseniz dışarıda yapacağınız meslekten elde edeceğiniz geliri buradan da elde etmeniz mümkün tabii ki. E tabii ki bu hayallerde her gün daha fazla insanın bu platforma gelmesine ve birbirleriyle rekabet etmesine neden oluyor. Yani her bir kanal burada kanal açan insanların bir şekilde rakibi, bir şekilde alternatifi oluyor. Nasıl olacak da bu havuzun içinde binlerce insan içerik üretirken siz fark edilebileceksiniz, fark yaratacaksınız. İşte burada en azından kesin olarak şunu şunu yapın kazanacaksınız diyemem ama ben ne yaptığımda fark yarattığımı düşünüyorum. Bu kısımda size yardımcı olabilirim. Bakın, ilk olarak şunu söylemem lazım. Artık YouTube'da gerçekten de birçok insan profesyonel anlamda içerik üretiyorlar ve deneyimlerini bu tarafta aktarabiliyorlar. Benim kanalım son bir yıldır aktif olarak burada içerik üretiminde yer almakta ve görüyorsunuz, görüntü kalitesi olsun, ses kalitesi olsun, açıp izleyen insanlar ya burada bir farklı bir iş var, burada bir uğraşılmış bir olay var deyip en azından konunun ilk iki dakikasında, üç dakikasında dikkat verip ne anlattığıma odaklanabiliyorlar. YouTube'da önemli konulardan bir tanesi videonuzun toplamda ne kadar süre izlendiği. Yani bir kişi açıp videonuzu ne kadar izliyor. Eğer ortalamanız düşükse YouTube videonuzu daha sonraki insanlara önermiyor. E sizin de ilk iki üç dakikada en azından izleyicinin dikkatini çekebiliyor olmanız, daha sonraki anlatacaklarınızın takip edilebilmesini sağlayabilmeniz adına o ilk iki üç dakikalık kısımda etkileyici bir şeyler sunmanız lazım. Bu görüntü kalitesi olur, ses kalitesi olur, yaptığınız değişik hareketler olur. Videonun sonundaki büyük bir esprinin, çok komik bir olayın başta ufak bir gösterimi olabilir ama bunları yapmazsanız eğer seyirci ilk iki üç dakikada ne izleyeceği konusunda tam bir fikir sahibi olamadan videonuzdan ayrılıyor ve ortalama izlenme süreniz düştüğü için yarım yamalak yolda kalabiliyorsunuz. YouTube sizi önermiyor. Siz daha fazla izleyiciye, daha fazla aboneye ulaşamıyorsunuz. Benim videolarımın on dakika olmasının, hatta on dakikayı geçen videolar on üç dakikada falan sınırlıdırlar genelde. Hep eleştiri konusu olmuştur. Bunu daha çok gelir elde etmek için yapıyorsun, konuları bilerek uzatıyorsun diyor insanlar. Halbuki ben konuları bilerek kısa tutmaya çalışıyorum. Anlatacak o kadar fazla şeyim var ki kimi zaman kesemiyorum, kimi zaman konuşmam devam ediyor ve kanalda yirmi dakikalık otuz dakikaya varan videolar bulabiliyorsunuz. Aslında en ideali en kısa sürede insanlara anlatacağınızı anlatmanız ve kısa sürede insanların dikkatini yoğun bir şekilde videoda tutmak daha kolay olduğu için de daha uzun süre izlenme süreleri elde edip daha fazla önerilme kazanmanız. YouTube eğer videonuz toplam izlenme süresi boyunca yüzde altmış yüzde yetmişin üstünde insanları elinde tutabiliyorsa, yani on dakikalık videonun yedi dakikasını insanlara izletebiliyorsanız en azından sizi deliler gibi önermeye başlayabiliyor. Neden? Çünkü izleyicisi memnun. Sizi önerdiği adam tıkladığı zaman videonuzda kalıyor. Bu demek ki Google algoritması doğru bir iş yapmış, o adama doğru videoyu önermiş, o adam da o videoyu izlemeye devam etmiş. Yani ilk tavsiyem sizlere fark yaratacağınız konular görüntü olabilir, ses olabilir ama ne olursa olsun insanların ilgisini ilk iki üç dakikalık bölümde üzerinize çekebilecek şeyler olsun. Bu konuda kafa yormanız lazım. İçerik ve tabii ki görsel de oldukça önemli. Son dönemde oldukça büyük bir trend var. Nedir? Her videoma gelip neredeyse clickbait yapmışsın abi diyebiliyorlar. Mesela kargo konusunda kargo şirketleri niye berbat başlığı attım? Ona bile birkaç kişinin gelip clickbait yapmışsın diye bu terimi yanlış şekilde kullandıklarını gördüm. Nedir bu terim? Clickbait yapmak şu. Kargo şirketlerini anlattığınız videoya kargo arabasının altında kaldığınız bir fotoğraf koyuyorsunuz. Araba üstünüzden geçiyormuş gibi artık görseli Photoshop'ta nasıl yaparsanız ve kargo şirketlerinin altında kaldım, araba beni ezdi diye başlık atıyorsunuz. İnsanlar deli gibi tıklıyor, videonuza giriyorlar ama içeride ne var? Kargo şirketleri niye kötü hizmet veriyor? Bu kötü hizmetin nedenleri ne? Bunu anlatıyorsunuz. İşte bu clickbait başlık oluyor ve insanların videonuzda az kalmasına neden olan konulardan bir tanesi bu. Daha sonraki videolarınızda tıklamıyorlar. Sizin resminizi gördüğü anda kesin burada yine alakasız bir şey anlatılıyor diyorlar. Halbuki kargo şirketleri niye berbat başlığındaki videoya tıklayıp girdiğinizde niye berbat, nedenleri ne, bunu anlatıyorum videoda. Yani olması gereken bir şey var. Ama insanlar o kadar fazla yanılmışlar ki tıklayıp içeride umduklarını bulamamışlar ki YouTube'da artık her başlığın, her görselin altına clickbait yazabiliyorlar. Anlamını yitirmiş cümle. Sizin de dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi anlattığınız konuyla ilgili vurucu bir başlık atmanız. Evet, insanların dikkatini çekecek, evet vurucu olacak ama içeri girdiklerinde Vergi diyorsanız vergiyi bulacak. Ben vergi ödüyorum dediğinizde sizin ödediğiniz vergi hakkında bilgi alacak. O zaman yanıltmıyorsunuz insanları. Sonuç olarak burada şöyle bir gerçek var. Bakın ben de bir izleyiciyim. Sizler de bir izleyicisiniz. İlginizi çekmeyen görseli, ilginizi çekmeyen başlığa tıklıyor musunuz? Ne kadar sevdiğiniz bir adam olursa olsun ilginizi çeken bir görsel ve başlık attıysa hemen tıklayıp izlemeye başlıyorsunuz. Ne yazık ki bu mecranın ana önemli konulardan bir tanesi videoya koyacağınız görsel ve başlık oluyor. Belki videodan daha fazla bunu düşünmeniz gerekiyor. Artık yakın çevreme ve dostlarıma şunu tavsiye ediyorum. Eğer videonuzu atacağınız, insanları tıklamaya yönlendirecek bir başlık düşünemiyorsanız, anlatacağınız konu ne olursa olsun bence o konunun videosunu çekmeyin. Çünkü insanlar tıklamadıkları için hem motivasyonunuz düşüyor hem de ürettiğiniz içerik bir nevi ziyan olmuş oluyor. Çok iyi bir başlık düşüneceksiniz ve o başlığı bulana kadar, evet şimdi oldu diyene kadar da o videoyu belki de kenarda tutacaksınız. Bu benim size vereceğim nasihatlardan bir tanesi olacak. Bir diğer konu, tıklamayacağınız videoları çekmeyin. Evet, kendi tıklayacağınız, sizin de seveceğiniz videolar üretmeniz gerekiyor. Sadece konu olsun, sadece iş olsun diye Sony kameram için aldığım bu kumandayı çeker atarsam bunun izlenmeyeceği garanti. Yani Alpha serisi fotoğraf makineleri için Sony'nin ürettiği uzaktan kumandanın fonksiyonunu kaç kişi merak edebilir? Ancak Alpha makinelere sahip insanlar merak edebilir. Ya da bu kumandanın kodu olan D S L R iki kodunu aratıp internette bir şekilde bana ulaşan adam bu videoyu izler. E ben bu videoyu izler miyim? İzlemem, uzaktan kumanda zaten teknik özelliğine baktığımda ne işe yaradığını anlıyorum. Yani bunun videosunu çekmem boşa zaman kaybı olur, enerji kaybı olur. Bunun yerine belki de uzaktan kumandalar nasıl çalışıyor başlıklı bir video çeksem daha fazla insanın ilgisini çekebilirim. Değil mi? Ya da yeni nesil uzaktan kumandalarda ne farklar var gibi. Ha, bu başlıklar bile çok ilgi çekici değil ama en azından şu uzaktan kumandayı tek başına incelememden daha fazla ilgi çekici kesin ve bu videoları çekmek için de elimde herhangi bir ürün olmasına gerek yok. Satın alma işlemi yapmama gerek yok yani. Konuları kendi ilginizi çekecek konulardan çekin. Acaba bu niye böyle yapmış diye araştırdığınız bir konu varsa, ya bu niye böyle olmuş dediğiniz başka bir sorun varsa bunları araştırın, öğrenin, insanlara sunun. Mutlaka izlenecektir. Yaptığınız aktivite ilgi çekici bir aktivite ise, sizi de heyecanlandırıyorsa, ya bugün buraya gideceğim, müthiş bir iş olacak diyorsanız unutmayın, hepimiz sokaktaki on insandan dokuzuyuz ve dokuz insanın ilgisini çeken bir iş yapıyorsunuz demektir. Bunu kayıt altına alır, vlog olarak yayınlayabilirsiniz mesela. Sizi heyecanlandıran bir şey, inanın bana sizin gibi diğer insanları da heyecanlandırıyor. O başlıklar, o görseller oldukça önemli. Üreteceğiniz içerikleri bu konulardan seçin. Hiç unutmuyorum, muhasebe ile ilgili video içerikleri üreten, vergileri anlatan bir kanaldan bir arkadaş bana ulaşmış. Ya Mesut Bey, sizin izlenmeleriniz çok yüksek, biz niye izlenmiyoruz diye soru sormuştu. Ona dedim ki kaç kişi nasıl vergi ödeyeceğini internetten öğrenmek için aratıyor. Kaç kişi bu arama sonuçlarınızdan kanalınıza ulaşır ve bunlara tıklar.
Siz yapıyor musunuz dedim. Böyle videolara tıklıyor musunuz? Yok, hayır dedi. E demek ki diğer insanların da ilgisini çok fazla çekmiyor. Halbuki bir muhasebeci olarak kendi zorlandığı, kendi öğrenmekte, kendi erişmekte zorlandığı bilgileri araştırıp öğrense, diğer muhasebeci arkadaşlarına örnek teşkil edecek videolar oluştursa en azından mali müşavirler, muhasebeciler tıklayacağı için daha fazla izleyiciye ulaşacak. Yani hedeflediğiniz kitle gerçekten çok önemli. Aynı zamanda hedef yaparken, kitle hedeflemesi oluştururken de şunu hiçbir zaman unutmayın. Sizi nasıl bir kitle mutlu eder? Nasıl bir kitle bir sonraki videoyu oluşturmanız kısmında size teşvik verir, enerji verir? Bu yüzden hedef kitlenizi de çok iyi belirleyin. Eğer ben çocuklar için videolar çekeceğim diyorsanız ki çocuklara yönelik birçok kanal var. O zaman çocuklara yönelik içerikleri, çocukları hedefleyen içerikleri alacaksınız, değerlendireceksiniz, bunları çekeceksiniz ama şunu unutmayacaksınız. Gelecekte bir etkinlik olursa ya da siz bunu ticarete dönüştürmek istiyorsanız ticaret yapabileceğiniz firmalar sadece çocukları hedefleyen firmalar olabilir. Bu bir gelecek planı aynı zamanda. Şimdi bir iş modeli kuruyorsunuz değil mi? Bir YouTube kanalı açtınız. Buradan gelir elde etmeyi hedefliyorsanız eğer bunun gelecek projeksiyonunu iyi yapmanız lazım. Yani oturacaksınız. Evet, ben bir YouTube kanalı açtım. Konusu ne? Havuzdaki balıklar. Şimdi havuzdaki balıklarla ilgili ben buradan gelir elde etmek istiyorum. Buldum, hadi izleyici çekmeyi başardım. Kimlerle sponsorluk yapabilirim? Yem firmalarıyla, akvaryumcularla, balık yetiştiricileriyle, belki belki havuz üreten firmalarla. E şimdi bu firmalar acaba reklam vermeye hevesliler mi? Daha önce hiç çalıştıkları insanlar var mı? Bir araştırın. Yoksa hiç girmeyin bu işe. Bazı firmalar, bazı sektörlerde çok hevesli olmayabiliyorlar bu tip sponsorlukları. Çünkü müşterilere hazır oluyor zaten. Diyor ki sen beni yeni müşterilerle tanıştırmazsın ki, rekabet yok bu sektörde diyor. Ben bulunduğum bölgeye hizmet ediyorum ve bu bölgede zaten müşterimi buluyorum. Senin bana Antalya'dan ya da Türkiye'nin diğer ucundan müşteri kazandırmana gerek yok. E o zaman yanlış hedeflemeyle, yanlış ticari bir model yola çıkmışsınız demektir ve o kanalın başarıya ulaşması çok mümkün değil. Yani kısacası eğer bu işi gerçekten bir meslek edinmek amacıyla yapıyorsanız, YouTuber'lık benim kendi mesleğim olacak diyorsanız ince ince her ayrıntısını hesaplayacaksınız. İçerik üretirkenden tutun da bu içeriği daha sonrasında kimleri sponsor olarak dahil eder, pazarlayabilirim'e kadar düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu iş attım taşı oldum değil. Eskiden öyleydi. Eskiden YouTube kanalı açıyordunuz, oyun oynuyordunuz, köşede resminizi koyuyordunuz.
Büyüyebiliyordu kanalınız. Sizin yaptığınız eğlenceli esprileri dinleyen insanlar sizi seviyorlardı. Firmalar da ürün yerleştirmelerle katkıda bulunabiliyorlardı. Unutmayın, şimdi yüz binlerce insan bunu yapıyor. Artık abonesini kazanacak insanlar kazandı. Yer edinecek insanlar edindi. Her geçen gün prodüksiyon kalitesini arttırıyor YouTuber'lar. Bugün otomobil çeken kanallara bakın. Otomobil çekmek çok zor bir iştir. Neredeyse televizyondakinin çok daha üstünde prodüksiyon kalitesiyle otomobil incelemesi çeker oldu YouTube kanalları. Türkçe kanallardan bahsediyorum. Bu maliyetli bir iş olmasına rağmen bu maliyetlere katlanabilir. Bunları kolay bir şekilde üretebilir hale geldiler. Sizin de bulunduğunuz sektörü iyi seçmeniz, hedeflediğiniz kitleyle beraber nasıl etkileşim kuracağınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde abonelere ulaşabilirsiniz. Ancak bu şekilde YouTube'da izlenme elde edebilirsiniz. Artık videoyu attım. Ya ben de bu kameranın incelemesini yaptım. Mesut yapmış on kişi izlemiş. Ben yaptım on beş kişi izledi. Ama neden Ali'yi, Erdi'yi yüz kişi izlemiş diye düşünmenin vakti değil. Çünkü incelemelerle bir yere gelmeniz artık çok zor. Çok merak edilen bir kameradır bu. Dünyada tek siz incelersiniz. Evet, belli bir kişi izleyebilir sizi. O kamerayı merak eden kişiler izler. Cep telefonu ise daha fazla izler tabii ki. Mesela teknoloji sektörüne girerken eğer çok niş ürünleri, niş cep telefonlarını elde edebileceğiniz bir konumdaysanız, cep telefoncu tanıdıklarınız varsa, bunlar yurt dışından ürün getiriyorlarsa, size bunları incelemeniz, kutu açılışınız için vereceklerse bu çok iyi bir fırsat mesela. Bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü cep telefonları her zaman aranıyorlar. Her zaman insanlar merak ediyor bu teknolojik oyuncakları. Kutu açmasını bile düzgün bir şekilde anlatırsanız insanlara abone kazanabilirsiniz. Ama zaten bunları yapan bir sürü kanal varken siz girip sadece elinizdeki cep telefonunu inceleyip başlamayı düşünüyorsanız oturun bir düşünün derim. Bakın, başarısız olursunuz ya da olmazsınız diyemiyorum. Çünkü burası çok geniş bir mecra. Tamamen sizin başarınız, şansınız farklı bir durum. Ama ben yüksek olasılıklar ve düşük olasılıklardan bahsediyorum ve sizin değerlendirmenize sunuyorum. Senin kanalın ne oldu da başarılı oldu derseniz ben sevdiğim işi yapıyorum. Ben kendi merak ettiğim konuları çekiyorum ve ne güzel ki dedim ya, ben de sokaktaki on insandan dokuzu gibiyim, çok da farklı değilim diye. Demek ki sokaktaki on insandan dokuzunun ilgisini çekmeyi başarabilmişim yaptığım içeriklerle. Kendi ilgimi çeken içeriklerle burada sahnedeyim, karşınızdayım ve tekrar sizlere desteğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi en önemli konuya gelelim. En çok soru alan konu. Belki de YouTube kanalımı büyütürümden çok daha fazla bu konuyla ilgili soru alıyorum. Nasıl sponsor bulurum, nasıl şu firmaya ulaşırım, nasıl bu firmadan ürün elde ederim? Şimdi arkadaşlar ticaretin bir kuralı var. Ticaret nedir? Al gülüm, ver gülüm, değil mi? Yani Bir şey almak için bir şey vermeniz lazım. Eşittir. Her şeyin bir fiyatı vardır mağazaya gittiğinizde. Markette gezerken çok basit bir sakız görürsünüz, onu bedava alamazsınız. Ya da abi ya bana sponsor ol, bunu sakızı çiğnerken şu marketten aldığımı söyleyeceğim arkadaşlarıma deseniz elli kuruşluk yirmi beş kuruşluk sakızı size bedava vermezler. Çünkü adamın oradan bir ticari gelir elde etmesi lazım. Kendisiyle ilgili bir yarar sağlaması lazım. Ve sizin sakızı çiğneyip etrafınızdaki beş arkadaşınıza bu sakızı şu marketten aldım demenizin ona bir faydası olacağını düşünmüyorsa eğer yirmi beş kuruşu size bedavaya vermez. O malın o firma için, o market için bir değeri var. Neden bunu anlatıyorum? Arkadaşlar, bir firmadan bir şey isterken o firmaya ne vereceğinizi ilk olarak firmaya anlatmanız lazım. Ben ileride büyüyeceğim, büyük bir kanala sahip olacağımı düşünüyorum. Şu anda yüz abonem var. Küçümsemiyorum, yanlış anlamayın. Başlangıçta tabii ki yüz aboneniz olacak ama sadece örnek için söylüyorum bunu. yüz abonem var, evet. Bana şu on bin liralık dizüstü bilgisayarı yollar mısınız? Cevap bile vermiyorlar. Ya çünkü o on bin liralık dizüstü bilgisayarı senin karşılayabilecek, vereceğin bir şeyin yok. Sizin burada ne yapmanız lazım? Ne yazık ki büyümeyi beklemeniz gerekiyor. Ne yazık ki fark edilebilir hale gelmeyi beklemeniz gerekiyor. Ha, o firmada tanıdığınız vardır. O firmanın pazarlama satış müdürü amcanızdır, arkadaşınızdır. Ondan isteyebilirsiniz. Size yardımcı olacaktır arkadaş olduğunuz için. Arkadaşlık, eş dost işi başka bir iş. Ama gerçek ticarette o adamın sizi kale alıp yardımcı olabilmesi için o adama gerçekten bir şey sunmanız gerekiyor. Bakın, çok niş bir çevredesinizdir. Mesela alacağınız dizüstüyü en az çevrenizde elli kişiye sattırabileceğinizi, yirmi kişiye sattırabileceğinizi düşünüyorsunuzdur. Çevrenizdeki insanların alım kararında etkili bir kişiliksinizdir. Bir dükkanınız vardır, küçük orada sergileyebileceğinizi söylüyorsunuzdur. YouTube kanalımda alıp göstereceğim demenizdense ben ofisimde bunu da önümde açacağım demeniz o firma için daha çok şey ifade edebilir. Öyle bir firmada çalışıyorsunuzdur ki ofis masanızda o makinenin açık durması o firmanın ilgisini çekebilir. Bakın, unutmayın bunu. Her zaman için oturun, düşünün. Tekliflerinizi buna göre hazırlayın. Firmalara göndereceğiniz tekliflerde abone sayınız düşükse abone sayınızın düşüklüğünü en sonlara saklayın. Tabii ki düşük olacak. Tabii ki yeni başlıyorsunuz. Heves ediyorsunuz ama şansınızı da denemek istiyorsunuz. O zaman ne verebilirsiniz bunu düşünün. Bir şey veremiyorsanız da hiç teklif atmayın, zaman kaybetmeyin. Bunlar hep zaman kaybı. Zaten eğer bir ticari modeli sadece ücretsiz ürün temin edeceğim diye kuruyorsanız bu temel tamamen yanlış. Zevk almıyorsanız bu işi yapmanız çok zor. Bakın, şu an bir odanın içerisindeyim. Oda oldukça sıcak. Yavaş yavaş beni odanın sıcaklığı bunaltmaya başlamış durumda. Ama ne yapıyorum? Bir kameranın karşısında durmadan konuşuyorum. Genzim kuruyor, boğazım kuruyor, ışıkları açmışım, bunları kurmuşum. Sadece bu ortamın hazırlanması on dakika sürmüş.
on on beş dakika sadece bu işte uğraşmışım. Almışım onları, takmışım, kurmuşum, ışık doğru mu filan. Sadece kameranın butonuna basana kadar geçen süre belki de toplamda yarım saati bulmuş. Ama ne oluyor? Sevdiğim için bu enerjiyi bulabiliyorum. Yani öbür gün sevmediğiniz işi sadece bedava uzaktan kumanda alacağım diye yaparsanız, bu konsantrasyonla yola çıkarsanız yanılırsınız arkadaşlar. İnanın bu uzaktan kumanda kesmez bedava alsanız bile. Bu iş çünkü öyle bir iş değil. Zevk aldığınız işi yapacaksınız. Zevk almıyorsanız Lamborghini'yi kullanmak, Ferrari'ye binmek bile zevk vermez size. Ya bu arabada amma ses yapıyor, gürültüsünden kulağım şişti dersiniz. İş zevk meselesi. İçerik üretmek, karşı tarafa enerji aktarmak, tamamen keyif aldığınız bir şeyden enerjinizi karşıya aktarabilirsiniz. Keyif almıyorsanız burada olmanızın gerçekten bir anlamı yok. Bu yüzden diyorum ya, bunların hepsi olacak. Kanalınızı büyüteceksiniz. Daha fazla izleyene ulaşacaksınız. Elbette bu ışığı, L E D'i üreten adam yarın öbür gün size şey demek isteyebilecek. Ya bu L E D'i senin kanalında göstermek benim için bir onur diyecek ki, genelde şunu da söyleyeyim, prodüksiyon firmaları şöyle düşünüyorlar. Onu da burada altını çizeyim. Çünkü biz de o yollardan geçtik. Ne diyorsun? Ya bir kamera kullanacağım. Acaba bu kamerayı söylesem bana ücretsiz verirler mi? Gidip konuşuyorsun. Diyorsun ki ben işte YouTube kanalı açıyorum. dört K video çekeceğim. Kameranızı bana sağlar mısınız? Adam diyor ki hedef kitlem zaten sensin. Ben sana satmaya çalışıyorum bunu. Sokaktaki Ali Veli almıyor ki bunu diyor. Yani bu L E D lambayı diyor sokaktaki Ali Veli almıyor Mesut diyor. Sen alacaksın işte, video üreteceksin diyor. Sana da diyor güzel bir indirim yaparım diyor. Parayla satıyor. Buradaki prodüksiyon eşyalarının hepsini satın aldım ben. Şimdi insanlar uzaktan görünce şey düşünüyor. Ya bu adam uzun zamandır sektörde. Tabii ki bu ışıklar falan o buna bedavadan gelmiştir diye düşünüyor. Adamın hedef kitlesi benim zaten. Bana satmak için üretmiş bunları. İçerik üreten adama satmak için üretmiş. Her içerik üreticiye bunu bedava verse satamaz ki adam. Red kamera üretmiş, satıyor elli bin yüz bin dolara. Bunu kime bedava verecek? Tabii ki içerik üretmek isteyen adama bunu satacak ki para kazansın. Tamamen hedef kitle bu. Bu yüzden dediğim gibi ürün isterken de şeyleri iyi düşünün. Ha, yani şu tekerli üreten belki aksesuarcı, ya bu dolly'yi sana göndereyim, masanın üstünde ürün çekerken bunu kaydır falan arada gösterir misin diyebilir. Ama ışıkçı, kameracı falan demez. Ürün isteyeceğiniz hedefler, kitleler, ne kadar para harcayacaksınız bu iş için hep aklınızın bir ucunda olsun, iyi planlayın. Neyi nasıl yapacağınızı eğer baştan planlamazsanız sonrasında sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama çok özetinde firmalardan bir şey isterken karşılığında onunla eşdeğer bir şey vermelisiniz. Yani Mesut'a eğer Sony bu kamerayı ki vermedi, biz bunu da satın aldık. Eğer bunu ücretsiz verdiyse, altta Sony'ye çok teşekkür ederim kamerayı bana sağladı yazıyorsa, Sony bunun karşılığında Mesut'tan ne almıştır?
Mesut'un bu kamerayı gösterdiği için kameranın satılacağını biliyordur. Mesut bu kamerayı kullanıyor diye bu kameradan almak isteyecek en az on adam bulur diye düşünüyordur. Adam en azından bu potansiyeli benden satın almıştır. Satın aldığı bir şey var yani benden. Şimdi şey gibi gözüküyor. O Mesut bedavadan kamerayı almışsın hani böyle bir olasılıkta. Ama bedava değil arkadaşlar. Bakın bir potansiyel satmışım ben ona. Bu videoda bir risk almışım. İnsanların güvenini de kaybedebilirsiniz. Ben bu kamerayı sana gösterdim. Satın aldın leş gibi bir kamera. Ben iyi olduğunu düşünüp almışım ama senin için leş gibi bir kamera. Bu sefer ne oldu? Mesut Çevik güven kaybetti. Bunları da düşünün. Yani bir risk alıyorum. O riskin bir bedeli var. Sony de bu bedeli görecek ki ürün verirse verecek. Al gülüm, ver gülüm. Başka hiçbir şey yok. Çözümü yok bu işin. Firmalardan isterken de buna göre isteyin. Firmalar göndermez diye bir şey yok. Gönderir. Yeter ki sizden alacakları konusunda bir fikir sahibi olsunlar. Çok da üzmeyin kendinizi. Ürünsüz de oluyor. Bakın bu kanala girin bakın. Baştan sona tüm çektiğim videolara bakın. Bir tane ürün görmezsiniz. Bir tane inceleme yok arkadaşlar. Vlog kanallarına girin bakın. İlkay Zaman yiyor da yiyor arkadaş. Adam yedi yedi dünyayı yedi doymadı. Ürün gösteriyor mu? Göstermiyor. İlk çektiği videolar ne? İlk popüler olduğu videolar lokantaya gidip adam lokantada yediğini çekmiş. Parasını ödediği şeyi çekiyor. Yani illa teknoloji ürünü inceleyeceğim. Dünyanın en pahalı cep telefonu bende olacak. Ya adamlar biniyorlar arabaya, çekiyorlar. Ben de en iyi arabayı çekeceğim diye düşünmeyin. İçeriğin ne zaman, nerede çıkacağı, kimin ilgisini çekeceği çok değişken bir konu. Biraz sizin hayal gücünüze kalmış bir konu. Çok canınızı sıkmayın bu konularda. Sakin kafayla düşündüğünüzde göreceksiniz. Sizin çok ilginizi çekebilecek olan henüz daha yapılmamış milyonlarca içerik var. Ve emin olun siz de en az o milyonlarca içeriği üreten insanlar kadar yeteneklisiniz. Yapabilirsiniz. Kameralara, ışıklara da gerek yok. Ben bu kanalda onları da size çok anlattım. Donanım Haber'de kötü bir telefonla bile nasıl video çekebileceğiniz konusunda videolar çekip size bunu aktarmaya çalışıyorum. Bir cep telefonu bugün her şey için yeterli oluyor. Dediğim gibi tek yapmanız gereken biraz oturup plan yapmak. Plansız başlarsanız bu iş olmuyor. Bu videoda sizler için edindiğim deneyimler neticesinde sorduğunuz sorulara net cevaplar vermeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Eğer sizin de bu cevaplarda eksik gördüğünüz, deneyimlerinizle tamamlamak istediğiniz yanlar varsa yorumlar kısmında ben de paylaşın. Yorumlarınız çok değerli, çok değer veriyorum onlara. Bu videoları beğeniyorsanız, kanalıma destek olmak istiyorsanız ve henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenebilir, sosyal medyanızda paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.